Merhaba, iyi günler, iyi haftalar. Bu hafta neler var? Ee, aslında siyaset var. Siyasette bir takım gelişmeler yavaş yavaş başlayacak herhalde. Özgür Özel, Erdoğan görüşmesinin yansımaları. Ama öncelikle değil bir Göksel? Tartışma. Tabii. İki tartışma var. Bir, Erdoğan siyasette yumuşama dedi, bizi kandırıyor mu? Evet. İki, iktidar çevreleri Özgür Özel ile... Ekrem İmamoğlu arasında bir yarış yaratmaya çalışıyorlar. Hatta CHP içerisinden de topa girenler oldu. İki konu birlikte herhalde bayağı bir önümüzdeki günlerde bayağı bir gündemde olacak. Olacak çünkü Özgür Efendi'ydi bir ay önce birkaç ay öncesine kadar 31 Mart'a kadar. Özgür Efendi'den geldiğimiz noktada Sayın Özel oldu. Ve Özel'in aslında bu görüşmeden sonra bir anlamda belki de Koltuğu da sağlamlaştı çünkü seçimden öncesinde Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veren açıklamaları vardı Cumhurbaşkanı'nın. Şimdi Özgür Özel'in birdenbire bu şekilde öne çıkması bir başka cephede dediğin tartışmayı başlattı. Yavaş, Ekrem İmamoğlu ikisi birden aktör olarak devreye giriyor. Hatta şunu söyleyenler var, CHP'nin üç lideri var diyenler var. Yani Mansur Yavaş. Ekrem İmamoğlu. Hani her yönden artık tartışılan bir başka zemine doğru gidildi. Bu aslına bakarsan sanki biraz her şeyden öte Cumhurbaşkanı'nın elini güçlendiren, bir yandan Ekrem İmamoğlu'nu tartışma dışı bırakan bir söyleme doğru gidiyor. Fakat öyle mi olacak tabii bilmiyoruz, göreceğiz. Şimdi ben yarın uzun zamandan sonra meclise gideceğim. CHP'nin grup toplantısını izleyeceğim. Özgür Özel'le de görüşmeye çalışacağım. Evet. Oradan baya bir şeyler öğrenirim diye tahmin ediyorum. Tabii bir taraftan artık biz gazetecilerin Ak Partiden Erdoğan'dan da haber almaya ihtiyaçları var. Çünkü onun da bir takım haberler artık sızdırmaya ihtiyacı var. Yani ee, sadece kendi medyasına sızdırılması artık onun için de yetme, artık yeterli yaramıyor, değil. Artık yetmiyor. Evet. Abdülkadir Selvi tek başına. Bunları yüklendi evet. ama nereye kadar taşıyacak bilemiyorum. <laughs> Bakalım eğer Erdoğan çarşamba günü grup toplantı yaparsa onu da izlerim. Yani bir gün kalırım. Bu arada evet. bir parantezle de sana destek vereyim ben. Benim zaman zaman yaptığım AK Partili... İşte kurmaylarla görüşmelerde kendileri de artık iktidarın muhalefet medyasına ihtiyacının olduğu yönünde söylemler üretiyorlar. Ama bu Ankara'da tıkanıyor biraz. Ankara'da o yolun açılması gerekiyor. Evet, şimdi bunları takip edeceğiz. Bir de senin Kurtlar evet. Sofrası'ndaki kadınlar… Evet hala devam ediyor. Bayağı devam bir yayınladın. Ediyor. Evet, evet. devamlı Ayşe Ünlüce en son yayınlandı pazar günü. Şimdi sırada Bilecik var. Melek Mızrak Subaşı. Çok büyük ihtimalle bu hafta içinde Melek Mızrak ile de görüşeceğiz ama İzmir'de yaptığımız 8 kadın vardı. 8 kadın belediye başkanını bugün yarın yayınlıyor olacağız. Onlarla birlikte tabii devam ediyor. Diyoruz bir yandan da diğer kadınlarla görüşmelerimizi de sürdüreceğiz. Evet. Başka ne var? Başka çok fazla yani şimdi şu anda Özgür Özen, Tayyip Erdoğan ile kaldık. Ekrem İmamoğlu bu durumda bir şeyler yapacak mı, edecek mi? Onu açıkçası merak ediyorum. Ya da ne yapıyor? Evet. Tabii. Mesela hafta sonu Paris'teydi. Hı hı. Bir lider temposuyla gidiyor. Onun dışında dünyada bir ateşkes beklentisi hı hı. var. Erdoğan normalde bu hafta gidiyordu Evet Washington'a. O gitmiş olsaydı çok önemli olacaktı ama onu iptal etti. İptal etmek durumunda kaldı biraz da kendisinin. Çok ha da Yani gibi. şeye endekslendiği için böyle söylüyorum. Hamas görüşmesini İstanbul'da yapmasının hemen ardından geldi o iptal. Onunla ilişkilendirildiği Yine için de söylüyorum. Ben mesela Erdoğan'ı yıllar önce Oval Ofis'te Oğul Bush'la gördüm gazeteci olarak. Hatta Oğul Buş'a soru sormuşluğum vardır. Evet. Erdoğan Beyaz Saraya gitmek istiyor, evet. orada o fotoğrafı vermek istiyor. Burada neden vazgeçti? Hala tam olarak anlamadım. Yani o vazgeçti ama o kesin Amerikalılardan yine bir sorun yoktu. Evet, onun dışında başka neyimiz var? Bakacağız, bekleyeceğiz. Neler gelişecek? Yani İzleyicilerle hepsi... yayınlar yapacağız. Bugün mesela Özel Erdoğan görüşmesini nasıl? buldunuz, ne düşünüyorsunuz diye bir yayın yapacağım izleyicilerle. Ee, Ankara'ya bir gideyim. Çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak ama herhalde CHP grubu çok heyecanlı olur. Bugün tabii ki 6 Mayıs. 6 Mayıs. Deniz evet, Gezmiş. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin şey İnan'ın idamlarının yıl dönümü. Ee, bugün önce CHP gitti. Daha sonra Dem Parti gidiyor. Ee, anmalar tüm Türkiye'de. Hala atlarını biliyoruz, kendilerinden saygıyla bahsediyoruz. Onları asanlar ve astıranları kimse almıyor. Anmıyor. Evet. evet. Bir tek Demirel'in adını gördüm bugün. Demirel'de yani Demirel'in geçmişte verdiği bir demeç gündeme gelmişti. Hani kendisinin o karar tek başına almadığını, o imzayı tek başına atmadığını söyleyen ve aslında bir anlamda arınma diye hedefleyen yani kimsenin arkasında durabildiği bir durumda değil. Evet bu hafta böyle ee, bakalım bizi izlemeye devam edin iyi günler.